Merhaba sevgili çocuklar, ben Asiye Öğretmen. İlkokul Bilgisi kanalımıza hoş geldiniz. Dün paylaşmış olduğum hikayedeki soruların cevaplarını yapacağız. Mutlaka önce soruyu çözün, sonra çözümlerini izleyin. Daha iyi olacağını düşünüyorum sizler için. 3 tane kelimemiz var. Buzdolabı, matematik, fabrikatör. Yıldız, üçgen ve kare şeklindeki kelimeleri inceleyiniz. Kaç numaralı kelimede 2 tane 3 harfli hece, 2 tane 2 harfli hece vardır? 2 tane çocuklar, 3 harfli hece ne demek? Altını çizelim buranın. 3 harfli hece. Bakalım ne olabilir? 3 tane harfi olacak hecemizin. Mesela bak, değil mi? 1, 2, 3 tane harfi vardır bu hecemizin. Demek ki ben bunun gibi 3 harfi olacak arayacağım hecenin. 2 tane de ne var? 2 harfli hece. 2 harfli ne demek? 2 tane harf olacak hecede. Ot gibi, at gibi. Bakalım. Ne arıyorum? Bu 3 harfliden 2 tane arıyorum. Bakalım buzdolabında evet bir tane var. Ama başka yok. Bunların hepsi bakın 2 harfli heceler. Buz, do, la, b. Ma, te, ma, tik. Fab, ri, ka, tör. Hecelememizi yaptık. Şimdi tekrar bakalım. Buzdolabı olmadığını gördük. 2 tane 3 harfli hece istiyor ama bakın burada bir tane var. Devam ediyorum. Ma, te, ma, tik. Yine bir tane 3 harfli hece geldi. Çoğunlukla 1, 2, 3 tane ne var? 2 harfli hece var. O zaman cevabım fabrikatör. Bakalım öyle mi? Fab derken 1, 2, 3 harf var hecemde. Evet oldu. Ri derken 2 harf var. 2 tane de o lazımdı. 1 diyelim. Bir tane de bu. K derken 1, 2 harf var. Yine 2 harfli hecemden ikincisini sağladım. Tör derken 1, 2, 3 harf var. Ne oldu çocuklar? Bu da ikinci oldu. Soru benden istiyordu ki 2 tane 3 harfli. Evet 1, 2. 2 tane 2 harfli. 1, 2. İkisini de sağladım. Cevabım kare modeli çıktı. Kare şekli çıktı. Demek ki C şıkkı cevap. İkinci soruya geçelim.
Özge, Kadir ve İzzet aralarında ilişki olan kelimelerin yazılı olduğu kağıtları tutmaktadır. Kadir'in kağıdında yazılı olan sözcüklerin arasındaki ilişkiye benzer bir ilişki aşağıdakilerden hangisinde vardır? Ben bu soruda sadece Kadir'in kelimelerin arasındaki ilişkiye bakarsam bile çözerim çocuklar. Savaş, barış nasıl bir ilişki var? Zıt anlam ilişkisi var. Demek ki ben A, B, C şıklarında zıt anlam ilişkisini arayacağım. Esir, özgür. Bakın zıttır cevabım çıktı bile. Yine diğerlerine de bakalım. Besin, gıda nedir? Eş. Ozan, şair. Eş anlamlı. Yıl, sene. Eş anlamlı. Okul, mektep. Eş anlamlı. Bana diyordu ki Kadir'in elindeki kağıdın yazılı olduğunu arayacaksın. Zıt anlamı arayacaksın. O yüzden cevabım çocuklar A şıkkı. Gelelim üçüncü sorumuza. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye çocuklar bakın ellerinde pankart gibi sözcükler tutuyorlar. Ecrin, Efe, Ece, Furkan isimlerinin alfabetik sırasına göre yan yana gelerek ellerindeki kelimelerle yukarıdaki cümleyi oluşturmaktadırlar. Buna göre hangi çocukların sözcüklerinin hece sayısı eşittir? Çocuklar karışık gibi gelebilir fakat anladığınız zaman çok kolay olduğunu anlayacaksınız. Kim kim bilmiyorum. Bunları tutanlar kim bilmiyorum. Bunu nasıl bulacağım? Tabii ki alfabetik sıraya göre koyduğum zaman çocuklar sıralanacaklar isimleri. Bakalım öncelikle sözlük sıralamasında baş harflerine bakıyorduk sevgili çocuklar. E harfiyle başlıyor. Üçü de aynı. Bu F. A, B, C, D, A, B, C, Ç, D, E, F. Ben biliyorum ki F en sonda gelen. O zaman buradakilere göre Furkan en sonda tutan. Şimdi gelelim bunları karşılaştırmaya. Birinci harfleri aynıysa ikinci harflere bakıyorduk. C var, F var, C var. O zaman ben bir şu farklı olanı aradan çıkarayım. Sonra bu ikisini karşılaştırırım. Bu ya birinci olacaktır ya üçüncü olacaktır değil mi çocuklar? Bakalım. Üç kelimenin arasında. C, F'den önce geldiğine göre ne olacak çocuklar? Bu üç arasından üçüncü olacak. Yani bu da Efe miymiş? Efe'yi çıkardık. Furkan'ı çıkardık. Geriye Ecrin ve Ece kaldı. Çocuklar bakıyorum. Üçüncü harfim R. Üçüncü harfim E. Ben alfabetik sırayı iyi biliyorsam E harfinin R'den önce geldiğini biliyorum. O zaman Ece İlk tutan kişi, Ecrin de ikinci. Burada yapmamız gereken öncelikle öğrencileri bulmaktı. Daha sonrasında bakın bir bilgi daha istiyor. Hece sayısı eşit olanları soruyor. Şimdi çocukların yerlerini buldum, tamam. Bir de kelimelerimi hecelemem ve hece sayılarını bulmam gerekiyor. Kaç hece var? Ne yapıyorduk çocuklar? Böyle de bulabiliriz. Egemenlik 4 de diyebilirim. Sesli harfleri de sayabilirim. 1, 2, 3, 4. 4 hece. 1, 2, 3. 3 hece. 1, 2. 2 hece. 1, 2, 3, 4. 4 hece. Demek ki çocuklar hangi çocukların tuttuğu kelimelerin hece sayıları eşitmiş? Ece ve Furkan. Cevabımız B şıkkı olacak sevgili çocuklar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.